BorsaExpress'ten herkese merhabalar. Tarihlerimiz 18 Eylül Perşembe günü. Bu videomuzda sizlerle beraber bist 100 endeksinin teknik analizini yapacağım ve bir adet de yükseliş potansiyeli olduğunu düşündüğüm, sıkıştığını da düşündüğüm bir hisse var. Bu hissenin de yine teknik analizini bu videoda sizlerle beraber yapacağım. Videoya geçmeden önce kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Ayrıca katılda günlük hisseleri paylaşmaktayım. Günlük olarak hisseler paylaşmaktayım ve sonuçlarını da Telegram'da paylaşmaktayım. Dolayısıyla katılda neler yaptığıma bakmak istiyorsanız Telegram kanalımızdaki sonuçlara bakabilirsiniz ve üye olmak isterseniz de premium paketi alarak da bu hizmetlere erişebilirsiniz. Bunu belirtmek istiyorum. Ayrıca Telegram kanalımız üzerinden de ücretsiz bir şekilde borsa haberlerinin olduğu ve yorumlarımın da olduğu Telegram kanalına gelebilirsiniz. Orası tamamen ücretsizdir. Bunu da ifade etmek istiyorum. Anlatmış olduğum bilgiler yatırım tavsiyesi değildir diyerek videoya başlıyorum. bist 100 endeksine baktığımızda bugün birazcık yükselmişti fakat yine gerileme yaparak kapanışı yaptı. 11.048'de bir kapanış görüyoruz ve %1,05'lik bir düşüş ile negatif bir kapanış olduğunu ifade edebilirim. Şu anda baktığımızda tam olarak destek kademesinde durduğunu söylemek istiyorum ve yarın eğer ki negatif bir kapanış olması halinde bu desteğin de kırılabileceğini belirtmek istiyorum. Yani yarın bir negatif kapanış olursa, özellikle 11.000'in aşağısında bir kapanış görürsek bu sefer 10.789 destek kademesine kadar gerileme durumu söz konusu olabilir. Fakat yarın buralardan tepki alırsa bu sefer yine 11.574 direnç kademesi korunmuş olur. Bunu da ifade etmek istiyorum. Ama en başında şöyle baktığımızda yeni bir direnç daha oluşmuş durumda. Bu hafta itibariyle 11.228 direnci oluşmuş durumda ve bu hafta daha doğrusu bu hafta demeyeyim de ilerleyen zaman diliminde 11.250'nin üzerinde daha doğrusu kapanış yapabilirsek bu sefer 11.574 direnç kademesi daha da kuvvetlenecektir. Bunu belirtmek istiyorum. Şu an olarak bist 100 endeksinin teknik olarak grafiği bu şekilde. Bugün neden geriledi diye soracak olursanız onu da hemen açıklamak istiyorum. Yine siyasi faktörler olarak ben bunu adlandıracağım. Merak edeniniz varsa zaten bunu araştırabilirler. Biliyorsunuz ki dün FED faiz kararı açıklandı ve faiz indirimi yönünde bir karar geldi. İlk başlarda, daha doğrusu öğlenden önce, yani saat 10, 11, 12 bu sularda Borsa İstanbul 100 endeksi yükselmişti. Diğer hisselerde yükselişler vardı ama bankacılık endeksinde ve bankacılık hisselerinde yine gerileme durumu söz konusuydu. Fakat akşama doğru çıkan bir haberden ötürü, yani siyasi faktör olarak ben bunu yorumlayacağım. Bunlardan ötürü Borsa İstanbul elbette çöktü ve bununla beraber yükselen hisselerde çoğunlukla çöktü. Bunu da belirtmek istiyorum. Dolayısıyla düşüşün sebebi bundan ibaret. Şu anda destek kademesini korumuş durumdayız fakat yarın oldukça önemli. Eğer ki negatif bir kapanış olursa bu destek kademesi kırılabilir.
Bunu belirtmiş olayım ve genel olarak BIST 100 endeksi içinde söyleyebileceklerim bu kadar. Potansiyel olduğunu düşündüğüm hisseye geçmeden önce şöyle bir kısaca Telegram kanalımızdan bahsetmek istiyorum. Burada zaten hepsini yazmışım. İşte katılda paylaştığımız hisse bugün en yüksek %1,30'a yükseldi demişim ve 2 gündür video çekmiyordum. Bundan dolayı da özür niyetinde 2 adet hisse de paylaştım. Dün ücretsiz olarak yaptım ben bunu. Normalde paylaştığım bir şey değil ama ücretsiz olarak burada paylaşmak istedim. Normalde ben bu hisseleri katılda paylaşıyorum. Oyak Çimento'ya baktığımızda bugün %2,26'lık bir yükseliş yapmış en yüksek seviye olarak. Mia Teknoloji'ye baktığımızda %1,71'lik en yüksek yükseliş seviyesini görmüş. BIST 100'e baktığımızda zaten bugün %1,07'yi görmüş en yüksek olarak ve endeks üstü getiri yapmışız iki hissede. Katılda paylaştığımız hissede yine endeks üstü getiriyi de korumuşuz. Dolayısıyla katılda da bu şekilde hisseler paylaşmaktayım. Örnek veriyorum, ücretsiz videolarda da yaptığımız potansiyeller de ortada. Mesela Arena hissesini paylaşmıştım. %6,56'lık bir yükseliş yaptı. Dün paylaştım. Dün derken yani o günün dününde paylaştım. Ve ertesi günü %6,5 civarlarında yükseldi. Bu oldukça güzel bir potansiyel ve ücretsiz olarak ben bunu yaptım zaten. Bunu da belirtmek istiyorum. Katılda daha zaten nicelerini yapıyorum. Onu da belirtmiş olayım. Elimden geldiğince diyeyim yani. Birine daha tıkladığımızda burada katılda paylaştığım bir şeydi bu hisselerde. Birisi %3,76'lık bir yükseliş yaptı. Diğeri %0,67'lik bir gerileme yaptı. Zaten orada hedef, stop, giriş kademelerin hepsini paylaşmaktayım yatırım tavsiyesi olmamakla birlikte ve salt olarak o gün %3,09'luk bir yükseliş yakalamışız. Bunu da net bir şekilde ifade etmek istiyorum. Telegram kanalı ücretsizdir. Gelmek isteyen gelebilir. Bir süredir zaten ben bu hisseyi kanalda paylaşıyorum. Birkaç videomda daha ben bu hisseyi, yani Pegasus hissesini paylaştım. Neden mi diye soracak olursanız bu kanalda ben paylaşmış olduğum hisseler daha çoğunlukla gitmemiş hisseler. Yani endeks gittiğinde veya diğer hisselerde, sektörlerde hareketlenme olmuş ama bu hisselerde hareketlenme olmamış diyelim bazı hisselerde. Ben bunu hemen kanalda çekerim. Veya düşmüş hisseler vardır. Veya sizlerin çokça merak ettiği hisseler vardır. Veya popüler bir hissedir ama olumsuz bir hareket göstermiştir. Ben bu tarz hisseleri burada çekmekteyim. Çünkü niye? Bu tarz hisselerde potansiyel olma durumu daha yüksek. Bunu ilk başta belirtmek istiyorum. Şimdi Pegasus hissesine baktığımızda 229,80'de bir kapanış olmuş. Gün içerisinde zaten 234'lere kadar gördü. Hatta 236'lara kadar gördüğünü ifade edebilirim. %0,17'lik yani nötr bir seviyede gerileme ile 229,80'de bir kapanış oldu. Fakat bu kapanış aslında negatifte sayılabilir. Niye mi diye soracak olursanız 233,80 ile 230,90 arasında akümüle sürecindeydi. Yani burada bir konsolidasyon sürecindeydi diyebilirim. 230,90 bir destek kademesiydi ve bugün itibariyle kapanışta endeksin düşmesiyle beraber bu hisse de elbette ki aşağı yönlü bir hareket yaptı ve desteğin aşağısında bir kapanış var. Yarın gerçekten de önemli. Yarın hem endeks anlamında hem bu hisse anlamında eğer ki bir pozitif gün yaşarsak elbette ki bu hisse de yukarı yönlü giderse bu desteği tekrardan korumuş olabilir. Şu anda desteği kırmış durumda. Yarın negatif olması halinde bunu onaylamış olacak. Ve onaylaması halinde ise bu sefer yine tekrardan 220'li bölgelere gerileme ihtimali söz konusu olabilir. Ama yok, yarın birazcık daha pozitif geçebilirse ve özellikle 235 civarlarında ve üzerinde kapatırsa bu sefer zaten 245 direncine yükseliş gözlemlenebilir. Bakın size şunu açıkça ifade etmek istiyorum. Pegasus hissesinde potansiyel var mı? Benim gözümde var gibi. Yani şöyle söyleyeyim size, ilk birinci kademe 245 olarak karşımıza çıkmakta. Bakın birinci direnç kademesini söylüyorum. Ana direnç, ana hedefi söylüyorum. İkinci direnç ve ana hedef olarak da 263 bölgesini kabul edebiliriz. Ve şöyle baktığımızda zaten bu noktada da halen daha ben hissenin ucuz kaldığını düşünmekteyim. Ve şöyle baktığımızda güncel seviyeden ilk dirence gitmesi halinde, şöyle 245'lere gitmesi halinde %6,5'a varan bir yükseliş potansiyeli olduğunu ifade edebilirim yuvarlama hesabıyla. İkinci dirence gitmesi halinde 263 bölgesinde bu sefer de kaç var burada? %14-15'e varan, hatta %14 dersek daha mantıklı olur. %14'e varan bir yükseliş potansiyeli söz konusu gibi duruyor. Tabi yine siz kendi doyum noktanıza göre bunu 243'lerden de çıkartabilirsiniz. Pardon, 245'lerden veya doyum noktanıza göre 263'leri de bekleyebilirsiniz. Veya 273'leri de bekleyebilirsiniz. Veya bankanın verdiği hedef fiyatları da bekleyebilirsiniz. Ama ben burada önümüzdeki en yakın direnç kademelerini paylaşmayı planlıyorum zaten ki zaten paylaşıyorum. 220 zaten destek kademesi, 220'nin aşağısında 213.90 destek kademesi bulunmakta. 200 günlük hareketli ortalamanın aşağısındayız. 241,20 200 günlük hareketli ortalamanın sınır bölgesi. Bunu da belirtmiş olayım. Bir süre yükselen trendin aşağısına sarkmıştı. Yükselen trendin üzerine tekrardan bir atma yaptı ve burada 1, 2, 3, 4 adet kapanış bulunmakta. Yani onayladığında ifade edebilirim. Ama bu düşmeyeceği anlamına gelmiyor. Ve hedef kademeleri bu şekilde 220 bölgeleri, 225 bölgeleri oldukça güzel bölgeler olduğunu ifade edebilirim yatırım tavsiyesi olmamakla birlikte. Ve genel olarak Pegasus hissesi için de söyleyebileceklerim bu kadar. Bir de şuna değinmek istiyorum. Biliyorsunuz ki 3. çeyrek bilançolarına fazla bir zaman kalmadı. 1-2 ay sonra zaten bu bilançolar gelecek. Özellikle havacılık sektöründe de güzel bir bilanço bekliyorum. Bunu da söylemiş olayım. Pegasus hissesine yine aynı şekilde güzel bir bilanço gelebilir. Çünkü temellerine baktığımda herhangi bir şekilde eksiklik yok. Tabii Türk Hava Yolları daha ağır basıyor ama Pegasus'ta da o kadar eksiklik yok temel bakımdan baktığımızda. Bilançosuna da baktığımızda aynı şekilde. Buna ek olarak zaten 3. çeyrek oldukça önemli. Bilanço gelmeden bile fiyatlamasını yapabilir. Bu fiyatlama zamanı oldukça önemli. Beklemek isteyen bilanço sonrasında bekleyebilir veya bilanço öncesi fiyatlama yaparsa hızlı bir şekilde buradan çıkılabilir. Yani genel olarak Pegasus hissesi için söyleyebileceklerim bu kadar. Videomuzun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Anlatmış olduğum bilgiler yatırım tavsiyesi değildir. Katıla üye olabilirsiniz. Telegram kanalımıza gelebilirsiniz. Bir başka videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.